Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. sekiz Temmuz Cuma İstanbul At Yarışları'nı vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak, beğen tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde dokuz koşulu bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılıya, saat yedide dördüncü koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşula birinci altılıya başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Burada yedi numara Olalala, Olalala Mehmet Kayla Banko diyeceğim arkadaşlar. yedi numara o la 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 Banko'dur. Arkadaşlar özellikle birinci altılı yer üzerinde bir misli kupon deneyi. Ben şahsen bir misli kupon deneyeceğim arkadaşlar. Banka adayımız çoktur. Arzu sizindir arkadaşlar. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu birinci altılı ikinci ayağıdır. Şartlı dört. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim. Burada beş numara Yaman Bey altı banko diyeceğim arkadaşlar. Misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız beş numara Yaman Bey'i banko olarak değerlendirebilir. Arkadaşlar bu tay bu gruptan üstün bir taydır. Bir sıkıntısı yoksa bu grubu geçmesi lazım. beş numara Yaman Bey altı banko diyelim arkadaşlar. Misli kupon yapan arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Önce rakibi dört numara Gold Polat Akın Sözlerine. Daha sonra üç numara Eliminatör, bir numara Black Rock ve iki numara Can Reis diyeceğim arkadaşlar. beş altı atı bankodur. Rakip dört, üç, bir çizgi çektik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Black Rock ve iki numara Can Reis'i değerlendirebilir. Arkadaşlar bu bir numara da el değiştirdi. Kaya eküsündeydi. Toydemir eküsü almış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci altılı ayağın üçüncü ayağıdır. Şartı beş. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre sentetik. Ben burada bir numara Mirbey Banko diyeceğim arkadaşlar. Yana at önermeyeceğim. Bir numara Mirbey Banko'dur arkadaşlar. Takip isteyenler bu üç numara gelmiş Fuat'ı değerlendirebilir. Örneğin tek bankoyla kurgu yapmak isteyen arkadaşlarımız gelmiş Fuat'ı değerlendirebilir.
Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılı yan başlar. Birinci altılı yan da dördüncü ayağıdır. Şartı beş, yamak üç, üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım altı numara Şuno. yedi numara Kaybe ile Ekür'dür. Daha sonra iki numara Beyond Redemption. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. iki numara Jack Sparrow. Arkadaşlar altı iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız, misli oynayan arkadaşlarımız için yeterlidir. altı iki. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Beyond Redemption, sekiz numara Tron, on bir numara Raul, on numara Rabato, üç numara Yavuz'um, dört numara Ezer Geçer ve dokuz numara Beyond Expression diyeceğim arkadaşlar. altı iki misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir günün arkadaşlarımız bir, sekiz, on bir, on, üç, dört, dokuzu değerlendirebilir. Saat yedi buçukta beşinci koşu, birinci altıların beşinci ayağıdır. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Zeytin Gözü. Müslüm Kayış'la. Daha sonra iki numara Anadolu Barı. Arkadaşlar bir iki misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Kuyunayça. Bir maiden atı da olsa takip bir tay. Daha sonra dört numara Strong Strong. beş numara Jolan. sekiz numara Prize Girl. Ve sürprize de yedi numara Keira Mets diyeceğim arkadaşlar. bir iki misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç, dört, beş, sekiz, yedi değerlendirebilirdik arkadaşlar. Saat sekizde altıncı koşu birinci altılayan son ayağıdır. Kısa vadeydi. dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Burada ilk atım iki numara Öz Şimşek. Daha sonra beş numara Lima. Arkadaşlar iki, beş misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız iki ile beşe güvenmeyen arkadaşlarımız üç numara Aslı Yüce ve bir numara Bordo Mavi değerlendirebilir.
Saat sekiz buçukta yedinci koşu. Handikap on altı. dörtte yukarı Araplar. iki bin yüz metre çim. Arkadaşlar burada beş numara Uçan Abla alternatif bankodur. beş numara Uçan Abla alternatif bankodur. Önde kilo elli kilo arkadaşlar. Önde boş kalacak. beş numara Uçan Abla alternatif bankodur. Misli orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız beş numara Uçan Abla'yı direkt banko olarak değerlendirebilir. Önce rakibi iki numara Bonjour El Samavi. Daha sonra bir numara İlyada. beş alternatif bankodur. Önce rakibi iki bir. Daha sonra bir çizgi çekelim. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Havzalı Vedat Abiş'le ve yedi numara Göçeket'i değerlendirebilir. beş alternatif banko dedim arkadaşlar. Önce rakibi iki bir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız yedi ile üçü değerlendirebilirdik. Saat dokuzda sekizinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim. Burada Dilafet diyeceğim. Vedat Abiş'le Kurtelen taydır. Takviye bir tay. Bu grubu geçmesi lazım. Kalite bir taydır. dört numara Dilafet bankodur arkadaşlar. iki numara Bengü Sanay'la Ekürü'dür. dört numara banko. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu. İkinci altılı ganyan son ayağıdır. Şartlı üç. dört yaşlı Araplar. bin altı yüz metre çim. Arkadaşlar burada da dokuz numara Kızıl Şahin diyeceğim. dokuz numara Kızıl Şahin dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Normal şartlarda Gökhan Kocakay'la bu grubu rahat geçmesi lazım. Burada sıralı beş bahis de vardır. Büyük oynayan arkadaşlarımız da vardır. dokuzu biz alternatif bank olarak önerelim. Misli kuponu yapan arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Yani dört tane rakip önereceğim. dört numara Prenses Lina, beş numara Yansıma, on bir numara Yavuz Keyif. Bu on bir numarayı bundan on gün evvel koşu yarışta size önerdim arkadaşlar. Ve yarışa çıkmazsa bir numara Erciyes Fırtınası arkadaşlar. Bu bir numara Erciyes Fırtınası yarın yarışa çıkma ihtimali var. Çıkarsa da yazan arkadaşlarımız şey olursa dokuz numara gelse ikiye katlanmış oluyor. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak son ayakta dokuz numara, ben dokuz numarada bu grubu rahat geçmesi lazım arkadaşlar. Misli kuponu yapan arkadaşlarımız için tek bankodur.
Rakip isteyen arkadaşlarımız dört, beş, on bir, biri değerlendirebilirdik. dört numara Dilafet Banko'du. Burada beş numara Altaçı Banko'du. Misli kupon yapan arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. beş numara Uçan ablayı. Burada iki beş misli orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız üç ile biri değerlendirebilirdik arkadaşlar. Burada bir iki misli orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterli. Rakip üç, dört, beş, sekiz, yedi'di. Buraya altı iki orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir, sekiz, on bir, on, üç, dört, dokuzu değerlendirebilirdik. bir numara Mir Bey Banko'du. beş numara Yaman Bey de bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. Bir sıkıntısı yoksa bu tayın bu grubu rahat geçmesi lazım. Altı altı Banko'du. Misli oynayan arkadaşımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Rakip önce dört numara Gold Plat. Daha sonra üç bir çiziş çektik. Bir oynayan arkadaşımız bir ile iki değerlendirebilirdik. yedi numara Orlalara Banko dedik Mehmet Kayla. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendiren bu şeyde umut ederim başarılı olur. Umut ederim faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.